Ne oldu ya? Baba, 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 baba. Aşağı inebilir miyim? Ödev yapacaksın. Şimdi olmaz. Baba, yarım saattir ödev yapıyorum. Hadi biraz oynayayım. Arkadaşlarla top almaya gideceğiz. Hadi. Olmaz diyorum. Hemen dersine. Yarım saattir yapıyorum. Ne yaptın? Söyle. Bekle baba, hemen getireceğim. Hemen. Lan daha ödevleri yapmadım. Ödevleri yapmadım. Sabahtan beri CS kasıyorum. Ödevleri yapamadım daha. Of, ne diyeceğim babama ya? Ne diyeceğim? Vay seni çakal vay. Ödev yapmadın sen değil mi? Orada konuşurken iyi. Geçen yaptığım ödevi göstersem babama. Evet, göstereyim. Geçen yaptığım ödevi mi göstersem babama? Ne yapsam? Bilmem. Allah'ım, ödevi yapmayı unuttum. Baba ben çıkıyorum. Tamam çık, geç kalma. Gideyim de. Ya ne yapacağım? Teneffüslerde yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. Ödevde bir fotokopi yapmak. Baba ben çıkıyorum. Bir şey yazmayayım. Evet arkadaşlar, dersimize geri gelelim. 2 artı 2 çarpı parantez kaç yapar? Söyleyin. 2 artı 2 hadi. Hocam cevap vereceğim. Söyle bakalım. Hocam 2 artı 2 eşittir 4 eder. Aferin, doğru bildin. Evet, 2 artı 2 eşittir 4 eder arkadaşlar. Evet. Lan Mehmet, Mehmet, Mehmet. Lan bugün maç yapacak mıyız bugün lan? Maç yapacak mıyız? Hocam devam edin, devam edin. Bir dinliyorum. Mehmet, maç yapacak mıyız bugün? Dinlemiyor kimse, dinlemiyor. Mehmet, Kaan niye konuşuyorsunuz? Arada konuşmayın, aranızda konuşmayın. Dersi dinlemiyorsunuz. Size ailenize söyleyeceğim. Tamam mı? Hocam bir şey soracağım. Ben bir şey yapmadım ki. Ahmet'le Büşra konuşuyordu. Biz bir şey yapmadık. Tamam arkadaşlar. Tamam. Ahmet ve Mehmet. Sizin Mehmet tamam. Sana bir uyarı veriyorum. Sen çok konuşmuyorsun. Kaan, seni bugün babana söyleyeceğim ve babanı arayacağım. Babanı okula çağıracağım bugün. Of hocam of ya. Babama söylemeseniz. Of.
Söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Dersimiz bitmiştir. Eve gidebilirsiniz artık. Ya Ahmet, hepsi senin yüzünden ha. Ben ne yaptım? Yalan söyleme lan.
Biliyorum ne cevap vereceğini.
Hepsi senin yüzünden Ahmet. Tamam hocam, tamam, ödev yapacağız.
Zekalı. Ay yolarım ben o Sevilay'ı da Sevilay'ı da.
Bak Ahmet, şu işareti görüyor musun? Bu işaretten şöyle yapıştırırım sana. Görünme.
Baksana askerlere parası yok, hanım taksi tutup gidiyor. Nereden gidiyor senin anlamıyor musun?
Bana ne ya? Görünmezsen görünme. Allah Allah. Zaten baban söyleyecek. Al.
Sevilay artık görüşüyor musun?
Of Ahmet of. Tamam hadi gidelim artık, yeter. Sen göreceksin Ahmet. Göreceksin. Oh, ulan ne yapacağım ya? Babama söyleyecek. Ahmet Evet Ahmet Bey. Oğlunuzdan şikayetçiyim. Niye? Çünkü derste çok konuşuyor ve derse odaklanamıyor. Hocam yani nasıl olsun? Çocuğa zaten ders yaptıramıyorum. Ancak PUBG'ye, Zula'ya, CSGO'ya gidiyor yani. Yani GTA'da oynuyor. İnternet kafelere gidiyor. Siz bu çocuğa akıl verseniz daha güzel olur. Çünkü böyle olmaz çünkü bu çocuk. Akıl vereceksiniz. Derse geçecek ve derse çıkacak. Sınıfta gerçekten memnunum ama Ahmet'ten ve Kaan'dan memnun değilim. Oğlunuzdan memnun değilim. Çok konuşuyor. Konuşmazsa iyi olur. Ben ona yapacağımı göreceğim hocam. Yapacağımı göreceğim. Eğer bir kez daha rahatsız etsin sizi, gelin bana sorun o zaman. Lan Kaan! Efendim baba? Öğretmenden bir sürü şeyler yiyorum ya. Bir sürü laflar yiyorum. Bak Ahmet, seni döveceğim artık, tamam mı? İyi de baba, ben ödevimi yaptım ki. Niye bana şimdi kızıyorsun? Yalan söyleme. Çıkar lan, ödevini çıkar. Yazım vardı baba, göstereyim. Gel. Baba gel açayım. Baba gel.
Baba sanırım yanlışlık olmuş. Başka defterleri, başka kitapları yazmışım ben. Baba burası da boşmuş. Ödevi yapmadım ben. Özür dilerim. Gel lan buraya. Hayır. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle bir şey yapmaya karar verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Böyle bir şey çekmek istedim bugün de. Gerçekten komik oldu. Kameranın da kafasına çarptı kamera. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Güle güle, bay bay.